<laughs> Gökyüzünü pembe çizmişsin. Mavi olması lazım. Bir heyecanlı mısın sen acaba?
Hmm.
Ben geldim diye. Ha? Aklın başından mı gitti? Nedir böyle? Ha? Mavi gözlerimin derinliğinde sandalın mı battı? Ne oldu? <laughs>
İnsan kendi kendini nasıl böyle havaya sokabilir ya? Gökyüzü niye pembeymiş? Bu yaşta kendi başımıza verebileceğimiz böyle birkaç tane dandik karar var zaten Kıvılcım. Gökyüzünün rengi. İki spor ayakkabısından biri. Ee, bir de bir de ne zaman sıçacağıma kimse karışmıyor. Hep kolay kararlar. Gelsin artık zor kararlar. <laughs>
Hmm, Ya zor bir karar vereceğim ben. Bu hafta sonuna kadar zor bir karar vermem lazım.
En son Instagram filtreni seçmemiz yarım gün almıştı Kıvılcım. Anlıyorum seni.
Ya yok. Bu biraz daha zor bir karar. Bizimkiler boşanıyormuş.
Aa.
Kimde kalacağıma karar vermem lazım.
Yok artık. Bu ne ya? Büyükler bir karar veriyor. Sonra çocuklar saksı çiçeği gibi oradan oraya. Her isteyenin çocuk yapabilmesi çok saçma değil mi ya? Acilen bir kanun çıkmalı. Hı hı. Bizim Arif abi artık gözleme yapamıyor mesela. Denetlemişler. Ama sekizinci çocuğu saldılar sanayiye. Kimsenin denetlediği yok. Çocuk işte. Herkesin hakkı olan bir şey.
Hmm.
Arif abiler yedi yirmi dört denetlenmedikçe bu sorun çözülmez. Biz herkesin hakkıyız. <laughs> Helva gibiyiz. Malzemesi olan yapıyor. Kolay karar.
Annem mi, babam mı? Hangisini sevindirsem acaba?
Anneni sevindir bence. Seni dokuz ay taşıdı. Hı. Benimki bu konuda kafamı çok sağlam çitiledi de para kazanınca vereceğim anneme taşıma bedelini.
Lan boyun posun devrilsin.
E, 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 e. Anne, sen laf mı dinliyorsun?
Lan sonraki dokuz yıl kim taşımış acaba? Onu da sor istersen Kıvılcım'a.
E,
Annesini sevindirecek tabii ki. Kolay karar.
Ama çok güzel yemek yapan o.
e, e,
Annemi sevindirmek bana pahalıya mal olur. En iyi arkadaşım yemek sepetim olsun.
e, sevindirmek derken sanırım ben konuyu yanlış anlamışım.
Babamı sevindirmek de büyük risk. Çünkü annemin işi bir oluyor bir olmuyor. Sonra yemek sepetine bile hasret kalmak var. Ama babamın parası bitmez. O yüzden sanırım annemi sevindireceğim ve babama gideceğim. Son karar.
Sen bizi sevindirsene kızım. Hadi saat geç oldu.
Söyleyin bakayım, hamburger mi ıspanak mı?
Hamburger!
Hamburger.
<laughs>
<laughs>